Ne oldu?
Vecihi.
Nasıl alacağız onu oradan?
Vecihi'yi oradan kurtarmazsak taşın izini kaybedeceğiz. Dayan yavrum dayan. Babam bir çözümünü bulacak.
Şöyle biraz geri çekilin o zaman.
Hop, ne yapıyorsun? Etrafta birileri olabilir.
Evet var. Yaygara geliyor.
Hala mı ya?
Tamam, ben onları oyalarım. Ne taraftan geliyorlar?
Şuradan.
Asya, Bluetooth hoparlörün yanında mı? Tamam hadi gel. Hadi telefon ve hoparlörünü ver. Çabuk. Hadi. Tamam.
Tut.
Likey.